Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün My Town Şahane Hayatım ikinci bölümü çekiyoruz. Çekmedim yıllardır veya bir yıl falan olmuştur veya aylardır. 6 aydır falan. Bilmiyorum. O zaman ben My Town'u silmiştim. Çok yer kaplıyordu. Sonra unutmuştum. Özür dilerim. Neyse hadi. Devam edelim. Hadi çocuk. <laughs> Hadi çocuklar, hadi hadi, okula geç kaldınız zaten. Her zamanki annem işte. Her zamanki annem. Evet. Aa! Geç kaldınız işte. Ay, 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 ay. Bu zil niye bu kadar uzun? Heh. Ay gene çalıyor. İlk. Baba. Baba. Arkadaşlar az durdurdum. Amin beni rahatsız etmesine katlandım. Yeni okulumuzda sınıf nerede bilmiyoruz ki. Gerçekten. Öf, ben annemsiz duramam ki. Biz daha 6 yaşındayız. Biz 1. sınıfa gidiyoruz ya. Evet. Arkadaşlar bu çoğunlukla benim çünkü ben de 5. sınıfa gidiyorum, bu da. 6 olsun, vazgeçtim. 6. sınıfa, bu da 6. Aa, bu da 6. sınıfa. Ben nasıl oturuyorum? Ha, osuruk şeyi. Evet, çok da korkaksınız. Şaka yaptık. Biz niye hım diyoruz ya? Bilmiyorum ama üst katta olabilir. Ya da burada olabilir. Bağırırım çıkar, annem bağırmayı falan. Yok, burada değilmiş. Bura?
Yani okul bu iyi. Beni bıraktınız. Ben bu sınıftayım. Ben de. Ay şansa bak. Abi burası 5. sınıf mı? Yok 6. sınıf. Ha o zaman burası benim değil. <laughs> Benimki bura. Hey giyin. Böyle bunları. Tamam. Eldiveni de giyin. Tamam. Şimdi üstünü de giyin. Çok tehlikeli çünkü. Üstüm nerede? Üst. Üst burada. Sağ ol. Ay ben sınıfa gideceğim. Benim de sınıfa gitmem gerekiyor. O zaman niye geldin kız? Ya ne yapabilirim ya ben bu ders biyoloji sanıyordum. Biyoloji miydi kimya yani kimya sanıyordum. Ayrıca sizin kimyanız yok. Ayrıca sizin kimya dersiniz yok ki birinci sınıftasınız. <laughs> Ne oldu? Çok utanç verici şey yaşadım. Tamam. Çok utanç verici şey yaşadım. Ne yaşadım? Aa, siz de mi spor? Ah, biz de gelelim dedik. Hoca nerede? Arkadaşlar, az hoca bu olsun. Selam. Selam. Aa, şey. <laughs> Aa, ben seni orada görmüştüm. Siz eşit sınıftansınız. Burada 5. sınıf soruları soracağım. Burada da 1. sınıf soruları soracağım. Tamam. İlk olarak bana anlatmanız gereken bir şey var mı? Acaba? Yok. Yok. İlk ders ne? İlk ders matematik. Matematikmiş. Matematik ya, evet. 5 çarpı 6 ne söyleyen olacak mı? Ay ben bunu eşitçe yapamadım. Ay dur düzgün konuşsun. Bana söyleyecek olan var mı? Ne?
5 kere ne? 6. Şey. Ama biz çarpma konusuna geçmedik. Evet, bu bizim ilk defa okula gidişimiz. Zaten 5. sınıfla 6. sınıflara soruyorum. Ha, ben de onlara soruyorsunuz sandım. Ay ben de. 30. Ay 30 tabii kadar. Ay yani 30. Evet. Cevap 30. Aferin artı sana. Yes be. Hoca bıçak yapıyor. Evde göreceksin. Hocam vallahi yapmadım. Vallahi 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 yapmadım. Vallahi. Uçak da yok değil mi? Bakın uçak da yok. Neyse. 30 dakika. Yani 25 veya 30 dakika sonra. Aa, zil çaldı çocuklar. Sarı kalemin, mavi bunun, bunun, bunlar. Bu da yalancıktan kalemmiş arkadaşlar. Evet, böyle arkadaşlar. Hangi? Hocam nasıl kapatacak? Koşun! Teneffüs! Teneffüs! Bana niye veriyorsun kalemini, masaya koysana işte. Bakın benim gibi koyun. Koy. Koşun. 5. Kantin. Dira.
Dolabıma koyayım. Dolabıma koyamıyorum. Dolabıma koydum işte. Bana ne koydum koydum bana ne. Şuraya koyayım. Kantinde ne var kantin? Bilmiyorum. Aa, bu benim ta. Okulda telefon kullanma izni var mı? Yani bilişim dersi var ya. Bilişim ve falan teknoloji var ya. İşte o derste yani kullanılıyor. Herkes kendine tabak aldı. Ben şun aç gözlü şeyine koyacaktım. Aç gözlü. Zaten yemeği alırken kaşık geliyor. Aç gözlü kızlar. Ya siz kızlar çok aç gözlüsünüz. Sen de erkek. Erkek de aç gözlü, evet. Azıcık alayım. Heh. Oh. Ne çilek sütü tamam.
Ben tabii ki de sağlıklı mağlıklı ses şey yapıyorum. Sağlıklı besleniyorum. Siz aptallar sağlıklı besleniyorsunuz. Asıl ben sağlıklı besleniyorum. Aslında sen yağlı şeyler yiyorsun. Ay ne yağlısı ya. Protein bu protein. O kadar da çok protein de zararlı. Hayırdır lan? Hayırdır? Hayırdır? Ay sinirlenince tavşan gibi dişlerin oluyor. Kavga kavga. Ay ne oldu? İçeyim bana ne? Ne yapayım ben? Kavga oluyor, kavga oluyor. Niye buraya atıyoruz? Bilmiyorum, tabak geri dönüşümü yazıyor ya, o yüzden koyuyoruz. Oo, kavga kavga. Az bir dakika. Limonata. Hayırdır? Hayırdır lan sana? Hı, ah. Sen beni ittin mi? Evet evet ittin. Şimdi ben seni itmeyi gösteririm. Çatal saldırısı. Al sana, al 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 al. Ne yapıyorsun? Ah acıdı. Ah, göreceksin. Kafanda şimdi bir kırık görmeyecek misin? Oh. Hepsi kırılacak. Hocam! Ne kadar bağırırsan bağır seni kimse dinlemeyecek. Sağlıklı besleniyormuş. Şimdi ben sana sağlıklıyı gösteririm. Aa, bu senin de değil mi? Değil mi? Şimdi... Aa, ısırmadım gerçekten. Bu şeyden oldu. Şimdi göreceksin gününü. Aha sana alsın. Ay acıtıyor sanıyor bir de.
Alo polis. Göreceksin gününü. Ben kimya şeyinde çalışıyorum ve sizin hocanız benim müdürüm değil. Ben onu söyleyeceğim. Çok söylersin. Çok söylersin. Aa! Ah, nimet. Iy, mikroplu mikroplu şeyler yiyor. Yere düşmüş. Sen düşürdün. Kendin akıllısın ambulet. Sanırım kendinden bahsettin. Aynana bakmayı da bırak. Ya ama. Yetti lan! Yetti! Bana bak. Eğer bir daha bana bulaşırsan. Ah! Ve kafanda cam bardak ve tabak kırılmasını istemiyorsan defol git buradan. Ah, onun tuvaletim geldi. Ah, tuvaletim geldi sinirden. Cidden mi? <laughs> Ay ne yapıyorsun? Kızlar yeri nereye açıyorsun? Niye açıyorsun? Aa, aa. Kız sen gir. Elimi yüzümü yıkayayım. Hala osuruyor. O ses ne ya? Aa, osuruyor. Aa, hala osuruyor. Aa, ders bitti. Onu o yaptı deriz. Zaten o yaptı. O sırada bütün çatalları yere fırlatan Öykü. <laughs> Hocam zil niye yok çok uzun?
Bir de müdür neymiş ben sizin hocanıza madarayım. Tamam ya. Öyle öyle. Ay burası benim yerimde. Gözükmeyen kalemleri diğer ele alacağım. Nasıl kapatacağım ya ben bunu? Yeter. Evet, şimdi ne kadarsınız? Bu. Şaka yaptım. Beden. Yippi! Hayır, 3 saat oldu. Eve gidiyorsunuz. Aa, tamam. Yaşasın, bu da güzel. Hadi gidin. Anneniz sizi sıcak karşılasın. Mutlu yaşam sürün. Yarın görüşürüz. Hocam siz deli misiniz? Ne? Disiplin. Ay şaka şaka. Koş koş koş. Neymiş, disipline verecekmiş. Koş. Deli hoca. Ay hocam tamam. Tamam hadi anladık, havalısın, disiplin diyorsun. Ay aklıma şu deli çocuk geldi. Az bakabilir miyim? Havalandır havalandır. Gel. Çıkakta nerede bizim ailemizin tamamı? Hı. Aa, anne sen 2 saattir burada mıydın ya? Kaan nerede? Bensiz gittiler. Buradayım. Ah, korktum. Hadi arabaya binin götürüyorum. Tamam anne. Tamam. Tamam tamam. 3 saat ya okulun ilk günü zaten. <laughs> Evet ya, her gün keşke 3 saat. Ne? Yok yok bir şey.
Part 2 için abone olmayı like at. Sadece bunu diyeceğim. Görüşürüz.